Teşekkürler baba, sen de fosfordan.
Ne oldu?
Neresi fosforlu?
Teşekkürler anne.
Çok güzel gözüküyor. Ha. Beyaz ışıklar kapatır mısınız?
Buranın ışığı niye yanmıyor ki?
Çok güzel gözüküyor. Karanlık.
Giysene kızım, seni bekliyoruz hadi ya.
İbrahim amca bizi duyuyor.
Beni mi?
Kollarını giy hadi.
İbrahim amca bizi duyuyor. Boşuna bakmayın çocuklar bana.
Ama yaramaz çocuklar da.
Önünü kapat Ceyda. Üşürsün. Hava soğuk. Elif sen de.
Tamam. Gece gece. Gece.
Gece gece bak.
Gece gece.
Akşam mı gece mi?
Akşam. Ya gece.
O zaman gece gece değil, akşam akşam demelisin.
Gece gece.
Aşkım gece gece göresim geliyor. Olur olmaz göresim geliyor.
Öpe öpe
Öpe öpe göresim geliyor.
geliyor. Oradan şuradan.
Oradan buradan
Gece gece göresim geliyor.
geliyor.
Olur olmaz göresim geliyor.
Geliyor.
Öpe öpe öldüresim geliyor.
Oradan
Şuradan. Ben senden,
gece gece öpesim geliyor.
ben senden.
Önünü kapat Elif ve Gökçe. Siz de kapatın.
Hey, ben kapatamam ki.
Kapat da gidelim. Hadi Elif kapatsın. Elif kapat.
Sen kapat.
Gökçe'ninkini kapat hadi.
Para. Para.
Dur ben.
Ceyda şunun önünü kapatsana Elif, Gökçe'nin.
Elif'in cebinden.
Gökçe'nin önünü kapat hadi. İyi akşamlar.
Niye o kız çocuğu baktı şimdi?
Dur ben kapatayım gel. Hadi gidelim hazırsanız.
Baba gitmeyelim.
Niye?
Biraz duralım.
Ne yapacağınız burada bir işimiz yok.
Ne?
Burada bir işimiz yok hadi.
Dışarı mı?
Dışarı gidiyoruz.
Kebap kokuyor.
Arabayla. Kebap kokuyor. Evet, mis gibi kebap.
Evet.
Araba nerede?
Araba şurada, gel.